Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda tavuğu keseceğim. Evet. Haftalık yemek hazırlığımı normalde bir gün, bir gün önceden yapardım ama bu sefer bir tık meşguldüm. O yüzden bu seferlik bir gün geç yapıyorum. Öncelikle arka bacakla başlıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bu ne lan? Bir dakika, bir dakika. Tavuğun bu renk olmaması lazım. Ve bu bıçakta bir, bir şey var. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geri döndüm arkadaşlar ve bu bıçak iyice körelmiş ya. Körelmiş bıçaklara ne yaparız? Şöyle alırız. Son zamanlarda pirinç pilavı yemeyi ben, ben eskisi kadar sevmiyorum arkadaşlar. Gönderilerimde de bunu göreceksiniz Instagram'da hele de. Normalde çok fazla severdim ya. Hep pirinç pilavı yapardım. Artık onu o kadar fazla yapmayacağım. Pirinç pilavı yerine daha iyi bir alternatif buldum şahsen arkadaşlar. Yine pirinç ama bu defa bu defa noodle formunda. Pirinç unu ve sudan yapılıyor. Pirinç noodle'ları çok iyi. Eğer benim gibiyseniz ve karbonhidrat kilo vermek isterken yine de mecbur karbonhidrat almayı almanız lazımsa ben bıçak değiştirip geliyorum. Benim gibi kilo vermek istiyorsanız ama yine de karbonhidrat almanız lazımsa o zaman gerçekten bol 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 et yiyin. Kırmızı ya da ya da beyaz et, bilemem. Hangisini istiyorsanız veya hangisini diyetisyeniniz önerirse. Siz, ben diyetisyeniniz değilim. Diyetisyen bile değilim. Sadece yemek içerikleri paylaşan on dokuz yaşındaki biriyim ben arkadaşlar. Hala benim profesyonel birisi olduğumu ve arka, arka planda görmediğiniz tarafta bir ekibim olduğunu düşünüyorsanız peki siz bilirsiniz. Ama aslında arka planda hiçbir ekip yok. Arka plandaki tek şey neydi? Mutfağım ve ben. Oo, göğüsten de aldım, güzel.
Şimdi göğüse geçelim. Deriyi yüzüp hemen geliyorum. Evet, kamera, kamera arkasında yaptım tavuğu kesmeyi çünkü bunu izletip zamanı kaybettirmek istemedim. Şimdi görüyorsunuz kemikli kısımları kaldı. Şurada bir parça daha vardı. Çoktan kesip koydum onu ama poşete. Şuradaki poşete. Şöyle bıçağın en kalın şu kısmıyla vur-, vuruyorsunuz. Rastgele şöyle vurmayın. Pat pat pat. Kontrollü ama yine güçlü vurun. Kontrolsüz güç hiçbir işe yaramaz çünkü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere kestim. Bu parçayı atıyorum. Diğerini alıyorum. Bir tık fazla uzun gel-, geldi bu bana. Bir saniye kesip geliyorum. Bir su, bir su alıp geldim arkadaşlar. Bugün bisikletimi çıkarttım işte. Onunla uğraşıyordum. Daha doğrusu onu, onu, onu sürüyordum dışarıda. Şimdi geldim ve bir şişe su ve bir tane enerji içeceği, yani yeter, yeterince su, su kazandırıyor. Tavuğun genelini kesip kestiğime göre şimdi arka bacağına geliyoruz. Bu, normalde bu taraftayız şimdi. Çevirin diğer tarafı. Şurada bakın, tam şurada bir hat olmalı. Tam şurada görüyorsunuz. Hat böyle gidiyor. Bu hattın üzerine bıçağımı şimdi koydum. Kesiyorum. Tam da eklemin olduğu yere geliyor nasılsa. Bunu kim buldu bilmiyorum ama biri bulmuş. Şimdi şu, bu kemiği görüyorsunuz, burada kemiği. İster şu taraftan girip kesin, ister buradan. Ben buradan gireceğim. Kalça kısmı gene kolay, kolay, kolay olan kısım arkadaşlar. Asıl zor kısım şu bagette olacak. Airfryer'da yapıyorum ben. Yani o, o Instagram'da paylaştığım yemekleri. Size bir tavsiye. Eğer tavuk baget alıp benim gibi yapacaksanız olabildiğince inceltin. Kalın bırakırsanız çiğ kalır içi. İşte geçen seferki paylaştığım şeyi evde yemiştim. Maalesef okul, okul, okuldan dönmüştüm. Bugün biraz erken bittiği için. Ve şahsen bu arada bu derileri atmayın çöpe. Bir tık fazla yağlı olabilir ama derileri yiyin demiyorum. Derileri haşlayın. Suyunu sıkın. Daha doğrusu yok, suyunu sıkmayın arkadaşlar. Haşlayın. Sadece deriyi haşlayın. Görmüş olduğunuz üzere bir parça et hazır. Daha detaylı parça şey de yapabilirsiniz. Ben onu yapmayacağım. Şimdi buraya geliyoruz. Eğer şuradaki eklemi kaplıyorsa, buradaki eklemi, şurada iki tane çıkıntı var. Tam şurada, şurada ve şurada. Onun azıcık ilerisinden gelin şöyle.
Kesin. Böyle, böyle disk olarak çıkacak. Disk, disk şeklinde. Haşlanacaklar kutusuna atın. Şöyle böyle bıçakla ileri geri yapın. Şöyle çevirin dikkatlice. Dikkat edin, elinizi kesmeyin. Ben bunu yaparken çok defa kestim. Ve, bilin, ve şunu bilin ki kan aldırmaktan çok daha fazla acıt-, acıtıyor elinizi kesmek. Hele de yarım kalmışken işiniz. Çünkü devamını yapmak zorunda kalıyorsunuz ama şimdi ilkini göstereceğim hepsinde. İkinciyi ve diğer kalan parçaları kendim halledeceğim kamera dışında, kamera yokken. Çünkü gerçekten yoruluyorum. Bu, bu, bu mutfak sıcak. Çünkü şurada yemek pişiyor. Şöyle bir yana açın tamamıyla. Şu deriyi soymak en iyisi. İstiyorsanız siz de deriyi soyun. Hatta deriyi soymanızı şiddetle öneririm. Çünkü deride kolajen ve yağ bulunuyor. Yani haşlarsanız deriyi kemiklerle birlikte suda, neydi çıkan suda kolajen olacak. Şöyle hafif, çok hafif bastırarak kesin ve ittirin. Amacınız yırtmak değil. Amacınız kemiği dönmeye zorlamak. Dönmeye zorlayın ki kemik üzerindeki etleri bırakarak gitsin. İstiyorsanız şöyle arada da şey yapabilirsiniz. Bu tekniği geçen sefer yaptığımda şans eseri geliştirdim. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi size bunu inceltmeyi göstereceğim. Şurada bazen böyle bir kas oluyor. Bunu istiyorsanız direkt ayırın atın bence. Çöpe atmayın, hayır. İsraf olmasın. Yenilebilir bu. Et sadece. Bunu ayrı olarak pişireceğim. Şimdi bu parça incecik oldu. Bakın. İnceliğini göstereyim. Avucumun içine çok rahat sığıyor. Bu incelikte olacak. Şurada bir dış kısmında böyle bir tane geniş kas olabilir. Hafif beyaz görünen. Çok istiyorsanız yani olur da dersiniz ki pişince bu beni rahatsız edebilir. Ayırabilirsiniz. Atmayınız ama. Hayır, hiçbir şey yenilemeyecek tüy tarzı şeyler dışında hiçbir şey israf etmemelisiniz. Malum durumlar hiç iyi değil.
Sadece bu ilki olduğu için bu arada hep her detayını gösteriyorum. İkinciye geldiğimde şimdi bu, bu tamamdır. Diğerini yapıp geliyorum. Tamam, şimdi kanatlara geçtim arkadaşlar. Diğer bageti falan hallettim. Kanatlara gelince bakın kanadın şurada şey var. Derisi. Bunu kesin. Kestim. Şimdi burada eklem var. İster iki yöntem göstereceğim. İlkinde böyle eklemi kırıyorsunuz. Kırdığınız yerden bıçakla kesiyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok bunda. Ya da istiyorsanız, manyaksanız direkt şöyle bastırarak geçin. Şöyle eklemin olduğu yeri bulun ve bıçakla direkt kesin. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.